Kaan, ne haber?
İyiyim baba.
Nasılsın?
İyiyim.
Ne aldın karnende?
5.
Aferin sana. Bir yıldır görmüyorum, çok büyümüşsün sen Kaan.
Evet. Annem ne yapıyor baba?
Anne. Annem bir yerlerde bizi bekliyor.
Bekliyor mu? Nerede?
Cennette.
Cennette mi?
Evet.
Neden?
Sana söyleyeceğim ama üzülme, tamam mı? Annem bir çatışma esnasında öldü. Tamam. Ağlama. Ağlama Kaan, ağlama. Kaan ağlama, tamam. Ağlama, ağlama, tamam geç. Ağlama. Yakın çek sen, yakın. Aşağıya in. Ben keserim orayı. Ağlama Kaan. Ağlama, tamam mı? Kaan ağlama.
Tamam.
Kaan üzülme, tamam. Geçti geçti. Bak ben varım, tamam mı? Seni alacağım o esirgeme yurduna, tamam mı? Birlikte kalacağız, tamam mı? Ağlama. Ne olur ağlama, tamam mı? Tamam. Ne istiyor şimdi canım? Bak sana dondurma alayım, ne alayım? Ha?
Yok bir şey istemem ya.
Kaldır kafanı bak, kaldır kafanı, ağlama. Üzülme, tamam mı?
Tamam.